İstenmeyen tüylerden ağdaya ve lazere gitmeden ağrısız, acısız nasıl kurtulabiliriz? Bununla ilgili bir tarif paylaşacağım arkadaşlar. Evinizde bulunan çok basit malzemelerle kolayca hazırlanan harika bir krem yapıp bütün tüylerden sonsuza kadar kurtulabilirsiniz. Hazırsanız hemen geçelim tarifime. Öncelikle karıştırma kasemize yarım tatlı kaşığı tuz alıyorum. Bir tatlı kaşığı limon sıkıyorum. Ve de karbonat kullanacağım arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı da karbonat. Bir tatlı kaşığı karbonatı aldım. Bunları şöyle önce bir karıştırıyorum. Ve son malzememiz diş macunu arkadaşlar. Diş macunu markası hiç önemli değil ama renkli olmasın arkadaşlar. Şöyle birazcık daha alacağım. Ben şimdi renkli kullanıyorum ama renkli olmasa çok daha güzel olacak. Dediğim gibi markası da hiç önemli değil. Aslında gayet de güzel bir rengi oldu gördüğünüz gibi. Kıvamı da gerçekten çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar. Fazla yapıp bekletmenize gerek yok. Az az yapıp bittikçe kullanabilirsiniz. İstenmeyen tüylerinizin üzerine bu şekilde masaj yaparak uyguluyorsunuz. Böyle dairesel hareketlerle biraz bastırabilirsiniz. Ve kuruyana kadar bu şekilde bekletiyorsunuz. Ve kuruduktan sonra da bir peçeteyle şöyle kılınızın çıkış yönünün tersine doğru siliyorsunuz. Bu şekilde. Aslında benimki tam da kurumadı ama siz kuruyana kadar bekletin. Bu şekilde bir güzel temizliyorsunuz.
Ve sonra ılık su ile yıkıyorsunuz. Haftada iki defa düzenli olarak kullandığınızda tüylerinizin azaldığını ve hatta giderek yok olduğunu göreceksiniz. Bugünkü tarifim bu kadardı. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.